Değerli arkadaşlar merhabalar. Yeni bir podcast'imize hoş geldiniz. E, bugünkü podcast'imiz e, özel bir günde, özel bir anlamla çekilen bir podcast. Şuradan bir e, görüntü netliği ayarını yapıyorum. Bazen odak bozulabiliyor. Kamera arkasında kimse olmadığı için zor oluyor tek video çekmek aslında ama artık bir şekilde biz de öğrenip idare edeceğiz böylelikle. Bugünkü podcast'imizin konusu arkadaşlar, öncelikle artık yaz aylarına yaklaşıyoruz. Dolayısıyla artık çay değil, <laughs> soğuk içecekler içeceğim. E, podcastlerde e, Ramazan ayını atlattık. E, eğer ki bu videoyu seneye izlemiyorsanız, iki bin yirmi dört yılında izliyorsanız, <laughs> iki bin yirmi beş yılında izlemiyorsanız karşınızda bir şey içecek oluyor olmamdan çekinmeyeceğim. Çünkü konuşurken dilim damağım kuruyor. Video normal hani yirmi dakika olaraktan izliyorsunuz ya da on beş dakika olaraktan izliyorsunuz. Fakat videonun tamamı ortalama bir otuz dakika kırk dakika olduğu için benim dilim damağım kuruyor. Yani ben otuz dakika kırk dakika boyunca e, <laughs> konuştuğum için dilim, dilim damağım kuruyor. Tekrardan bir odak ayarlaması yapalım. Umuyorum şu an bir sorun yok gibi görünüyor da video boyunca da umarım bir sorun olmaz. Arkada çocuk sesleri de umuyorum çok fazla gelmez sizlere. E, bugünkü podcast'imizin konusu arkadaşlar benim çocukluğum. E, ve bugün de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. E, bugün Mesut'un çocukluğunu konuşacağız. Mesut Mert'in çocukluğunu konuşacağız. Bu arada benim ismim Mesut Mert. Instagram kullanıcı ismim Mesut and Mert olduğu için insanlar benim ikizim olduğunu düşünüyor. <coughs> Yani bir de videolarda iki kişi oynuyorum ya, dolayısıyla ikizim olduğunu düşünüyorlar. Şu an bir çöp arabası geçiyor. Bu benim videolarımın klasiğidir. Olur böyle <laughs> şeyler. Çöp arabasının geçmesini bekleyelim. O arada ben de ice'imi yudumlayayım. Evet efendim, ben videolarıma devam edeyim. Şimdi Mesut kimdir? Bu Instagram'da gördüğünüz bu arkadaşın çocukluğu nasıl geçmiş? <laughs> Bugün bunları konuşacağız arkadaşlar. Bugünkü podcast'imizin konusu bu. Ben öncelikle on dört Temmuz tarihinde Eskişehir'in Odunpazarı ilçesinde dünyaya gelmişim arkadaşlar. Bizimkiler Kocaeli'de, Gebze'de yaşıyorlar. E, fakat daha yeni evli oldukları için ve sanıyorum ki birazcık da heyecan yapmışlar. İşte o heyecanı yenmek için babam kardeşinin yanına, yani halamın yanına gitmiş. Eskişehir'de doğumum gerçekleşmiş. Çöp arabası şimdi de aşağı geçiyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Benim doğumum Eskişehir'de gerçekleşmiş. Eskişehir <coughs> çok sevdiğim bir şehirdir benim. Podcast'imde var hatta Eskişehir'de. Onu da izleyebilirsiniz bu videoyu izledikten sonra. Ben Eskişehir'de dünyaya gözlerimi açmışım. Fakat ne yazık ki diyecektim <laughs> neredeyse Eskişehir'de bizimkiler yaşamını sürdürmemişler. Bizimkiler sonrasında Kocaeli'ye, Gebze'ye geri dönmüşler benim doğumumdan sonra. Doğumum Eskişehir'de olmuş. Ardından bir haftalıkken, iki haftalıkken Gebze'ye bir tren yolculuğuyla Kocaeli'ye, Gebze'ye bir geldim ve daha da artık buradan çıkamadım. Ve artık bu üçüncü tur buradaki çöp arabasının.
Bir haftalıkken Gebze'ye, Kocaeli'ye gelmişiz ve artık buraya tamamen yerleşmişiz biz. Aslında arka plan çok güzel. Kuşlar cıvıldıyor, sahilin yanındayım ama maalesef ki görüntü kaydına girdikten sonra çöp arabasının geçeceği tuttu. Ya da hani video çekiyorum da birader buraları çekme diye mi? Ya da hani video çekiyorsun da bak biz çalışıyoruz görsünler <laughs> diye mi dolaşıyorlar, anlayamadım vallahi. Yani üç, üç kere geçti buradan. Allah. <laughs> Ben bir haftalıkken bizimkiler trenle Kocaeli'ye, Gebze'ye dönüyorlar ve artık burada macera başlıyor. Bunu ikinci, üçüncü anlatışım. Çünkü çöp arabası burada ee, ve çok da rahatsız edici de bir sesi var. Yani buradan dördüncü geçişi şu anda çöp arabasının. Ee, Gebze'deki çocukluğum nasıl geçti onu anlatayım. Ben şöyle bir olay var. Çoğu kişi üç, üç yaşındaki, dört yaşındaki halini hatırlamaz. E, fakat ben yani çok <laughs> net bir şekilde hatırlıyorum o yaşlarda neler yaptığımı, nelerle uğraştığımı, nelerle oynadığımı. Benim annem çok temkinli birisiydi. Yani temkinli derken bana zarar gelmesinden çok korkan birisiydi. E, dolayısıyla birazcık kısıtlanmış bir çocukluğum oldu benim. E, annem çok dikkat etti bana. E, bizim bir balkonumuz vardı. O balkonumuzdan ben ayaklarımı sarkıtırdım aşağı. Öyle aşağıdaki çocuk, oynayan çocukları izlerdim. Bir <coughs> anaokuluna başlayana kadar böyle bir maceram oldu. Ardından okulda çok merakı olan bir çocuktum. Mesela yaşıtlarım daha dışarı çıkmaya bile hani ürkerken ben yavaş yavaş dışarı çıkmaya başladığımda hani güya sırtıma çantamı alıp ben işte anaokuluna gidiyorum diye arkadaşlarımı hava atan birisiydim. Devamında benim bu hevesimi görünce ailem <laughs> beni anaokuluna yazdırdılar. Anaokuluna yazıldım. Eğitim hayatıma orada başladım. O sağlıksız eğitim hayatıma <laughs> orada başladım. E, aslında sağlıksız derken şeydi yani beklediğim gibi değildi. Okula, anaokuluna gitmeyi hani git gez gör takıl gel filan diye yorumlardım kafamda. Fakat anaokuluna gidince orada zorunlu bir süre durmam gerektiğini öğrenince annemle kopma sorunu çok yaşadım. Şöyle oldu. Annemle kopma sorununu şöyle yaşadım. Hani annem dedim ya size çok temkinli birisi, çok dikkat ederek beni yönetirdi çocukluğumda. İşte onu yapmayacaksın Mesut, şöyle olmayacak Mesut, hayır başına bir şey gelir Mesut. Dolayısıyla bu durumda da anneniz sizi tek bıraktığında bir yerden sonra kendinizi koruma içgüdünüz olmadığı için e, savunmasız kalıyorsunuz. Kendinizi bir korku içinde hissediyorsunuz. Bir de çocuksunuz. Bunları da göz önünde bulundurursanız. Yani anaokuluna gittiğimde açıkçası gergin, korkak bir anaokulu deneyimim oldu benim. Yani temeli böyle atıldı eğitim hayatımın. Ee, çok sağlıklı bir eğitim hayatım olmadı. Devamında artık ilkokul yılları yaklaşıyordu benim. Ee, hala daha Gebze'deyiz. Gebze'den taşınmadık bu arada. Çocukluğumu nasıl anlatayım sizlere? Açıkçası çok <laughs> meraklı bir çocukluğum vardı benim. Tehlikeli bir şeylere meraklarım vardı bir de. Mesela ateşle oynamayı çok severdim. Ateş yakmayı çok severdim. Çok ilgimi çekerdi. Ya da suyla oynamayı, bir havuza girmeyi, bir denizde yüzmeyi İsterdim, yapmazlardı ama çok isterdim. Bir anımı anlatmak isterim bununla ilgili sizlere. Bir gün beni köye götürdüler ve şu bir gerçek ki Karadenizli olanlar, Doğulu olanlar bunu daha iyi anlarlar. Köy her zaman böyle şu anda hani abi gideyim kafamı dinleyeyim, işte ya köy cennettir abi, köy nasıl beğenilmez falan deniliyor ama çocukluğumuzda bizim şu anda belki daha gelişmiştir köylerde internet vesaire vesaire ama abi bizim köyde bakkal bile yoktu. Hani interneti, teknolojiyi geçtim, bakkal dahi yok. Bak para biriktiriyordum köyde. Dedem para veriyordu, <laughs> anneannem para veriyordu, annem para veriyordu. Abi para var, harcayabileceğim bir yer yok. Öyle bir çocukluk geçirdim. Dolayısıyla insanın o yaşlarda bir de hani merakı oluyor. Bazı şeylerden merakını atması gerekiyor. Benim ateşe merakım vardı. Şimdi hikayeye buradan giriyoruz. <laughs> Bir gün dayımlar, dedemler, anneannemler, biz, ben Artvinliyim, Artvin Şavşatlıyım. Şavşat'ta hafif Gürcü terimleri kullanılır. Merek deniyor bizde. Fakat diğer illerde nasıl deniliyor bilmiyorum. Odun toplanıldı, otlar toplanıldı ve kışa hazırlık yapıldı. Tabiri caizse öyle açıklayayım sizlere. Bu otların orada birikmiş olması ve benim ateşe merakımın olması <laughs> size hikayenin devamını az çok tahmin ettirmiştir. Bir gün dedem televizyon izliyor. Ben de çekmeceleri karıştırıyorum. İşte şurada ne var, şurada ne var. Aa, baktım böyle turuncu, üstünde ateş olan bir şey. Dede dedim, bu ne dedim. Dedi ki o kibrit dedi oğlum. Kibrit ne dedi de dedim. Dedi ki o ateş yakıyor dedi. Ateş yakıyor. Hmm. Nasıl yakıyor dedim bu <laughs> ateşi dede dedim. E dedi ki oğlum dedi. Bu kibriti alıyorsun. Çat çat yapıyorsun. Abi ateş yandı. O benim öyle bir ilgimi çekti ki o ateş oradaki. Sonrasında yani çünkü ben hep çakmakla ateşi yakaraktan ateş yakıyordum. <laughs> Ama çakmakla bunun merakını gideriyordum. Çok ilgimi çekti. Ulan dedim burayı sürtünce acaba nasıl ateş çıkıyor? Allah Allah ne oluyor da bir nasıl bir tepki mi oluyor da ateş çıkıyor diye merak ediyorum. Ee, o merakın sonu çok iyi bitmedi. <laughs> Yukarı çıktım. Merekli'yi anlattığım sizde o yere. Yeşilliklere böyle tutuyorum ateşi. Yanmıyor. Yeşilliklerin yanmayacağını anladım. Farklı yerlerde deniyorum. Odun alıyorum, küçük odun, onu yakıyorum. Odun yanmıyor. Hemen sönüyor. Abi bana kolay yanacak bir şey lazım. Ne var? Ne var? Aa, ot var orada. Dayımların kış için topladığı yanabilir. Çok da basit <laughs> yanabilir otlar var. Otların oraya gittim. Böyle ayağımla vurdum sönsün diye. O oraya sıçradı, o oraya sıçradı. Abi bir yangın başladı. Allah'tan şunu akıl edebilmişim o yaşlarda. Ben o merekten koşarak uzaklaştım. Öyle bir çabuk yandı ki yangın. Sonra ben tabii oradan uzaklaştım. Yani çünkü dayak yiyebilirim, kızabilirler, bağırabilirler. Bir komşumuz vardı, onlara kaçtım ben. Bir tane nene, neneydi, adını unuttum. Gittim böyle oturuyorum. Mesut ne oldu yavrum?
Sorun değilse sizle oturabilir miyim? Sallıyorum. Ne, Nazo diyelim. Nazo nene sizle oturabilir miyim sorun yoksa? Otur oğlum, ne demekti? Sen bir şey mi oldu? Bir şeyden dövdüler mi seni? Yok dövmediler ya, ben böyle şey... Ya şurada bir duman mı çıkıyor Nazo nene? <laughs> Onlara söylüyorum bir müdahale etsinler diye. Bakıyorum. Yok yok yavrum bir şey yok orada ya. Sen bak bir şey mi yaptın? Söyle diyor bana. Hayır bir şey yapmadım ya ben öyle yani. Abi ondan sonra baktım ki bu bunlar da anlamıyor. Yani hani diyorum bak diyorum şurada bir duman çıkıyor sanki, dikkatli bakın diyorum. Kimse ne sallamıyor beni. <sighs> Dedim Nazo nene ben Meri'yi ateşe verdim. <laughs> Ya gülüyorum ama gerçekten kötü bir anıydı benim için. Sonrasında itfaiye aradılar. Köylerde günümüzdeki gibi şehirlere geldiği gibi itfaiye o kadar kolay gelmiyor. Çeşme vardı. Çeşmeye böyle yirmi tane yirmi beş tane insan diziliyor sırasıyla. Kovayla elden ele su verilip yangın söndürülmeye çalışıyor itfaiye gelene kadar. Hopa'dan yola çıktı itfaiye. Hopa'dan Şavşat'a kaç kilometre bilmiyorum ama yani artık yanıp bilip yanıp bitip kül olduğunda gelmişti itfaiye. İmkan yok yani, imkan olsa gelirdi, daha erken gelirdi ama ardından itfaiye geldi. İtfaiyeyle beraber tabii jandarma da geldi. Bu arada çocuk sesleri size geliyor olabilir, kusura bakmayın bu yüzden. Bulunduğum yer e, halka açık bir yer. <laughs> Sadece bana özel bir yer değil. Sonrasında jandarma geldi. Birisi muhtemelen söylemiş benim jandarmaya e, ateşi yaktığımı. Jandarma geldi, böyle kafamı okşuyor. Aslanım bu ateş nasıl yandı sen biliyor musun diyor bana. Abi bilmiyorum ki ya, bu artık ne olduysa çatıya, sacdı çatı. Çatıya güneş vurdu da hani oradan bir yansıma mı oldu? O yalanı da birisi öğretmişti bana. Annem mi söyledi bana? Birisi dedi ki jandarma sorarsa böyle söyle dedi. Galiba dedim sacdan gelen ısıyla yandı. Yani öyle tahmin ediyorum dedim. Jandarma abi dedim. Ha, tamam. Tamam kardeşim. Orada da sağ olsunlar. Ben severim abi. Ben polisi, jandarmayı, askeri personelleri ben severim yani. Çünkü bir çocuğa nasıl davranılması gerektiğini, bir yetişkine nasıl davranılması gerektiğini çok profesyonel şekilde ayırt ederler. Bana orada çok şeker davranmışlardı jandarma abilerim. Allah razı olsun hepsinden. Çok sağ olsunlar. Eğer izliyorsalar videoları hatırlamazlar beni ama bolca selam gönderiyorum. Jandarmaları açtık. Ee, eyvallah. Berek de yandı. Fakat benim dayım uzman çavuş. Öyle bir sıkıntı. <laughs> Jandarmaları açtık. Şimdi T S K'nın <laughs> kara harekatıyla uğraşıyor. Dayım uzman çavuş. Ya abi evde dolaşıyor, beni sürekli sorguya çekiyor. Mesut niye yaktın oğlum? Niye ya? Zorun neydi ya? Ama işte yedi yaşındaki halim. Tabii ki de hoş bir durum değil ama isteyerek de yaptığım bir durum da değil tabii ki. Bu hikaye bu kadardı. Sonra Mesut'un çocukluğuna devam ediyorum. Mesut'un çocukluğu nasıl geçti? Birazcık da onunla ilgili konuşalım. Mesut'un çocukluğu açıkçası çok çevresi yoktu Mesut'un.
Küçük Mesut'un daha doğrusu. Ben de hala daha çocukluğumdan beri aşamadığım şöyle bir özellik var. Bunu kimlere uygulamam gerektiğini öğrendim sadece. Ben e, eğer ki samimiysem samimiyetimi sonuna kadar hissettiriyorum. Eğer ki karşımdaki kişi özel birisi ise benim için özel birisi olduğunu sonuna kadar hissettiriyorum. Ona ayırdığım vakite saygı duyuyorum, e, önem veriyorum. Fakat şöyle bir yapım var. Ben evet vakit ayırıyorum ama karşı taraf bana ne kadar vakit ayırabiliyor? Bunu da hani takip etmeye çalışıyorum, gözlemlemeye çalışıyorum. Ona göre samimiyet kuruyorum. Ben genellikle çocukluğumda bunun ayarını yapamazdım. Çocukluğumda genellikle hani misal mahalle maçı olurdu. Bana derlerdi ki Mesut mahalle maçı var ama sen yedekte bekleyeceksin. Ya iyi oynayamazdım futbol. Bunu kabul ediyorum ama abi her gittiğimde de çok nadiren oynatırlardı ama her gittiğimde de yedekte beklerdim mahalle maçlarında. Oyuna almazlar, kendi aralarında gezerler, yürüyüş yaparlar, beni çağırmazlar. Bunlar hani o yaşlardaki bir çocuk için bana soracak olursanız üzücü durumlar, ağır durumlar. Çünkü o yaşlardaki çocukların sosyalleşmesi gerekir. Sağlıklı bir psikoloji için. Çok sosyalleşemedim açıkçası. Bu konuda müzdarip kaldım birazcık. E, sağlık olsun. Bu arada arka planı göremiyorum. Umuyorum insanlar e, tepki vermiyordur ya da böyle kameraya tıkalıp kalmamıştır. Çünkü arka plan da önemli oluyor benim için. E, devamında ortaokul yıllarına yakın sağlıklı bir arkadaşlığım oldu. İsim olaraktan söyleyemeyeceğim ama böyle dörtlü bir arkadaş grubumuz vardı sağ olsunlar. Onlar benim açıkçası bugün sosyal bir insan olmamda en büyük etkileri olan insanlar onlar sağ olsunlar. Allah razı olsun. Bir de şöyle bir şey vardı. İlkokul yıllarında ben çok fazla şiddete maruz kaldım öğretmenim tarafından. Yani ben değil sadece, pek çok kişi. Yani bunu gidin videoyu izleyen arkadaşların yaş aralığı kaç bilmiyorum ama doksanlı iki binli abilerinize sorun. Yani benden yaşlı küçüklere söylüyorum, tabii ki büyüklere değil. Sorun eğitim geçmişini, okul geçmişini, ilkokul, ortaokul geçmişini. Ortaokul ben diyemeyeceğim ama ilkokulu diyebilirim. Abi yani ben mesaiyle dayak yiyordum. Yani şunu kimse inkar edemez. Ailesinden de de yani bizim çocukluğumuz, herkes diyemem ama çoğunluğu diyebilirim. Sabah öğretmenden dayak ye, öğlen hani dinlen biraz, akşam ders çalış, derste başarısız olursan aileden dayak ye. Yani böyle bir çocukluğumuz geçti maalesef. Yani benim böyle geçti ve çevremdeki pek çok kişinin, erkek arkadaşlarımın pek çok çoğunluğunun çocukluğu böyle geçti. Maalesef ki. Maalesef ki. Yani anlatıyorum bunları. Videolarımda da çok anlatıyorum. Biliyorsunuz benim videolarımı. Bunları videolara çekmemdeki neden hani biz böyle bir geçmiş yaşadık fakat gelecekte bunu düzeltelim. Bilinçli olalım. Unuttuysak hatırlayalım. E, unutmayın ki bize şiddet uygulayanların da bir nedeni var şiddet uygulamasında. Ya çok sinirlendim, ha, kendimi tutamadım. Bu bir neden değil. Bakın sinirinizi dindirebilirsiniz ama bir insana vurduktan sonra o travmayı unutturmak, tamamen unutturmak imkansızdır. O yüzden bilinçli ebeveynler, bilinçli öğretmenler, işte her neyse <coughs> bunları öğretmeye, bunları anlatmaya çalışıyorum videolarımda aslında. İlkokul yıllarım Travmalarla dolu geçti. Ortaokul yıllarından devam edecektim. İlkokulu o yüzden açtım konusunu. Ortaokul yıllarına geçtiğimde arkadaşlarım tarafından sosyalleştirildim. İnsan içine karıştırıldım diyebilirim. Sağ olsunlar iyi davrandılar. Bir arkadaşım vardı, yakın bir arkadaşım. Günümüzde çok iletişimim yok ama kendisiyle. Benim boyum uzun olduğu için beni en arkaya attılar. Onu da en arkaya attılar. Yanıma oturdu böyle. Senin de mi boyun uzun diye en arkaya attılar. Eee ne oldu yani? Şimdi çok konuşu, çok yabaniyim insanlara karşı. Öyle bir samimiyetimiz başlamıştı. Sonra bir dörtlü arkadaş grubumuz oldu. Ortaokuldan sonra, dağıldıktan sonra ben lise yıllarımı da çocukluktan sayıyorum. Hani bunu belki liseye giden arkadaşlar varsa bunu büyüdüklerinde daha iyi anlarlar. Ben lise yıllarımı da çocukluktan sayıyorum. Çünkü düşündüğüm zaman o kadar çocukça düşüncelere sahipmişim ki. <laughs> Yani <laughs> meslek meslek lise birde polis özel harekat olmak istiyorum. Lise ikide aktör, oyuncu olmak istiyorum. Abi lise üçte bambaşka bir şey olmak istiyorum. Bunlar normal şeyler tabii ki ama büyüdüğünüzde işte hani büyüdüğünüzde geçmişe dayalı baktığınızda normal şeyler, çocukluk diye adlandırdığınızda. Lise yıllarımdan birazcık bahsedeyim. Lise yılları benim hayatımın en zarar verici zamanlarından birisi diyebilirim. Net bir şekilde diyebilirim bunu. Çünkü arkadaş ortamım o kadar kalitesiz, o kadar o kadar kötü bir arkadaş grubum vardı ki. Ya, şu anda kelime bulamadım kötüleyecek. Çok sağlıksız arkadaş grubum vardı. Ben günümüzde sigara tüketmiyorum fakat lise yıllarında düzenli bir buçuk yıl sigara kullanmıştım. Tamamen nedeni arkadaşlarımdan görüp merak etmek. Ya da inanın hiçbir şekilde fiziksel kavgayı tasvip kabul etmeyen birisiyim. Yani birisiyle eğer ki tartışıyorsam baktım ki kavgaya ilerliyor süreç. İletişimimi tamamen keserim, oradan uzaklaşırım. Bunun nedeni korkaklık vesaire değil. İnanın ki hiçbir çözüm değil kavga. Yani kavga aşamasına kadar geliyorsam ki ben elim ayağım titrer, tansiyonum düşer. Buraya kadar getirmeme gerek yok diye kendimi iletişimi tamamen keserim kavga edeceğim kişiyle. Ne kavga ederim ne bir sorun yaşarım. Fakat gel gör ki lisede böyle değil. Lisedeki arkadaşlarım ha beyler hadi gidelim mevzu var ha hadi hayırdır. Böyle <laughs> bir arkadaş <coughs> grubum vardı maalesef ki. Çok sağlıksızdı. Çok bana zarar veren bir arkadaş grubum oldu. Sonrasında bir olay yaşandı arkadaşlarımız tarafından. Hoş olmayan bir kavga geçmişimiz oldu. Sonrasında savcıya ifade vermeye kadar gitti bu olay. Ya on altı yaşında savcıya ifade verdim. İnanır mısınız? Savcıya ifade verdim. Mahkeme falan oldu mu, kapandı mı <laughs> hala da tam da bilmiyorum ama o zamanlarda şu anki Mesut'un temellerini o zaman da attım diyebilirim. Net bir şekilde diyebilirim hatta. Yani on altı on yedi yaşında ben savcıya ifade verdikten sonra çevrem tarafından inanılmaz derecede yalnız bırakıldım. Nasıl yalnız bırakıldım? Bunu da açıklayayım sizlere. Ben savcıya ifade verdikten sonra bir arkadaşlarımla karışmıştım kavgaya. Abi bu arkadaşlarım bu savcı mavcı olayı olduktan sonra savcıya şöyle bir açıklamada bulunmak adına ama artık nedendir bilmiyorum. Benim telefon numaramı silmiş, beni engellemiş. Yani Hiç anlam veremedim. Hiç anlam, çok, hani hiç beklemediğim bir olaydı. Çünkü on yedi yaşındasınız, savcıya ifade veriyorsunuz. Ya çok korkuyorum. Başıma bir şey gelir, bir suçum da yok. Kavga olayı oldu fakat kavgada bir dirhem yumruk dahi atmadım. En ufak bir münakaşaya <laughs> dahi girmedim. İzledim, izleyen taraf oldum sadece. Çünkü yani kavganın olayının benimle hiçbir alakası dahi yok. Böyle bir olayda devamı böyle devam etti. Arkadaşlarımdan bunu görmek beni o dönemlerde çok kırdı, çok e, birazcık insanlardan uzaklaşmama neden oldu. Aslında birazcık değil, çok net bir şekilde insanlardan uzaklaşmama neden oldu. E, devamında çocukluğumun büyük bir kısmını atlattım artık. Lise yıllarını bahsediyorum. E, lise yıllarını ek olaraktan lise travmalarımı seyyar satıcılık podcast'imde uzunca anlattım ama burada da ufak bir şekilde anlatayım. Çünkü çocukluğum diye <laughs> adlandırıyorum videoyu. Lise yıllarında inanılmaz zorbalığa uğrayan birisiydim arkadaşlar. Benim öndeki dört dişim kaplama. Şu şekilde lise yıllarında çürüktü bu öndeki dört dişim ve sınıftaki herkes, kızından erkeğine kadar herkes dalga geçerdi. Sadece sınıfta değil, koridorda, kantinde, İstiklal Marşı okunurken İstiklal Marşı sırasında vesaire vesaire. Bunların da etkisi olduğu için insanlardan inanılmaz derecede hem o olay hem arkadaşlarımın biz savcıya ifade verdikten sonra benim telefon numaramı silmeleri, engellemeleri, bu bütün olaylar birleşince insanlardan inanılmaz uzaklaşan birisi oldum ve bu düşüncemi radikalleştirmemde, bu düşüncemi sürekli olarak düşünmemde en büyük neden, rol şu oldu. Ben şunu gördüm kendimde, insanlardan ne kadar uzaklaştım, ne kadar kendimle kaldım, kendimi o kadar geliştirebildiğimi gördüm ve bu inanılmaz hoşuma gitti benim. İnanılmaz derecede mutlu oldum. Çünkü ben şu düşüncedeyim, insan mutluluğu birisinden ararsa, kız arkadaşından dahi, yani sen öncelikle kendinle mutlu olmayı öğreneceksin ki kız hem kız arkadaşının hayatını güzelleştirebil, hem kendinin hayatını güzelleştirebil. Ya da eşinin, işte nasıl adlandırırsanız. Oradayken hani yalnız mutlu olabilmeyi, yalnız hareket edebilmeyi öğrendim o dönemlerde. Ve dediğim gibi bu hani bugünün Mesut'unun temellerini o zamandan atmış oldum diyebilirim. Allah'ıma şükürler olsun. Gerçekten insan yalnız kalmalı. Hani en kalabalık insan bile, en sosyal insan bile bence yalnız kalmalı bir süre. Kendiyle barışık olmalı çünkü yarınımızın hiçbir garantisi yok. Tabii ki de bir saniye sonramızın bile nefes almasının garantisi yok. Fakat yarın yanımızda olabilecek insanların garantisi bile yok. Annemizin babamızın bile yok. Ölüm girebilir araya veyahut çok daha farklı ağır problemler girebilir. Bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman insan her zaman yalnız başına yaşayabilmeyi bir şekilde öğrenmeli. Yani yalnız mutlu olabilmeyi öğrenmeli, yalnız üzülmeyi öğrenebilmeli, bazı şeyleri yalnız aşabilmeyi öğrenmeli. Ben önemli olduğunu düşünüyorum bunların, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ve her insana da yani hayat bir şekilde yalnızlığı öğretiyor. Bunu ben görüyorum. Kimisini ilişkisiyle öğretiyor, kimisini ailesiyle öğretiyor, kimisini işiyle öğretiyor. E, fakat her insan birazcık da olsa O yalnızlık duygusunu hayattan öğreniyor. Umuyorum bunu sağlıklı bir şekilde öğrenebiliriz ama yani travmalarla değil, sağlıklı bir şekilde öğrenebilmek nasip olur herkese. Çocukluğumdan öyle bir anı anlattım. Sonra çocukluğumun nasıl geliştiğini anlattım. Umuyorum hoşunuza giden bir podcast olmuştur. Sonlara yaklaştım biraz. Çok fazla da anlatabileceğim anı var aslında ama <laughs> e, bu kadarını sığdırmak, hani giriş gelişme sonuç bakımından bu kadarını sığdırmak daha makul olur diye düşündüm. Bunların yanı sıra çocukluğumdaki Mesut açıkçası yalnız bir Mesut'tu. Ek olarak bunlar, ek olarak söylüyorum. Yani şu anki Mesut yalnız fakat <laughs> çocukluğumdaki Mesut da yalnız bir çocuktu. Anlattım bunları. Video işlerine merakım benim on iki yaşımdan beri var. Hani ben on iki yaşımda video montajda hani e, klavyede merhaba şöyle şeyler vardı. Bilgisayar bozulduğu zaman ya da bir şey yapacağımız zaman YouTube'a şu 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 nasıl yapılır diye orada videolar çıkardı karşımıza. Merhaba klavyede yani yazı yazanlar, merhaba arkadaşlar bugün şu nasıl yapılır, şu nasıl yapılır onları göstereceğim diye. Ben o videoları çekiyordum on iki yaşımdayken. Yani on iki yaşındayken başladım video çekmeye <laughs> diyebilirim. Ee, video çekmeye çocukluğundan beri merakı olan, e, teknolojik aletlere merakı olan bir çocuk Mesut. Bunun dışında travmalara, ameliyatları da ekleyebilirim. Bir bademcik ameliyatı, iki kulak tüpü ameliyatı, bir geniz eti ameliyatı olan bir çocuk. Ee, birini sekizinci sınıfta olmuştum, birini altıncı sınıfta olmuştum ve günümüzde yine bir ameliyatında yaklaşıyor. Sesimden ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şu an neredeyse tamamen <laughs> kapalı. E, burnumda nasal polip denilen alerjik bir rahatsızlık var. Muhtemelen burada da polip falan olduğu için e, rahatsızlığım daha da arttı. Alerjik bir rahatsızlık bu bu arada arkadaşlar. Evet, po- polen tam solumda gördüm şu anda. E, bu beni bugün tamamen nefes almamı engelleyecek. Evet, Lipton'umun da sonuna geldim böylelikle. Ve aynı zamanda videomun da sonuna geldim. Evet değerli arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim. Umuyorum güzel, hoşunuza giden bir podcast olmuştur. Akıcı anlatmaya çalıştım. Çok aşırı detaya girmedim ama akıcı bir şekilde sizlere çocuk Mesut'u anlatmaya çalıştım. Ee, çok fazla uzun yapamadım açıkçası ama yani güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, bir sonraki podcast'te görüşmek üzere diyelim. Ayırmış olduğunuz değerli vakit için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.